Tarih böyle bir kapışmayı ne gördü ne de duydu. Bir yanda Avrupa'yı dize getiren Yıldırım, diğer yanda Asya'nın yenilmez aksak devi Timur. Gökyüzünde iki güneş olmazdı, biri sönmek zorundaydı. Savaş meydanından önce kelimeler çarpıştı. Timur mektubunda, "Sen kim oluyorsun da bana kafa tutuyorsun? Haddini bil," diyerek Bayezid'i küçümsedi. Bayezid, tok ve öfkeli bir sesle, "Ey ihtiyar köpek! Eğer karşıma çıkmazsan, zevcelerim benden 3 talakla boş olsun." Bu ağır hakaret geri dönülemez yolu açtı. 1402'de Ankara'da ordular karşı karşıya geldi. Bayezid, stratejik bir hata yaparak yorgun ordusunu susuz bir arazide konuşlandırdı. Ama en büyük darbe arkadan geldi. Bayezid'in yanındaki bazı Anadolu beyleri karşı safa, eski efendileri Timur'un yanına geçti. Yıldırım, atı üzerinde son ana kadar savaştı ama esir düştü. Osmanlı 11 yıl sürecek bir fetret devrine girerken Anadolu'nun birliği paramparça oldu. Kazanan Timur'du ama Türk dünyası çok şey kaybetti. Peki sence Bayezid o hakareti etmeseydi bu savaş önlenebilir miydi? Yorumlarda tartışalım. Bu tarz epik kapışmalar için abone ol.